Bugün ekipmanlarımızı aldık, iniş pistlerimizi aldık.
Merhabalar.
İniş pistleri kaçıyor şu an kameradan.
İniş pistleri buraya gelir misin lütfen?
Teknofest yapay zeka yarışması için ODTÜ içinde drone videosu çekeceğiz.
Ver.
İniş pistlerini sereceğiz. İnsan, araba ve iniş pistlerin bulunduğu görseller elde edeceğiz. Drone DJI Mini 2. Uçuş için iznimizi aldık. Hadi başlayalım. Drone'da SD kart var mı diye kontrol ettiniz mi siz bu arada? Bu drone'dan son kim kullandı? Hı? Sen mi yaptın bunu? Hadi İlmi yokuş aşağı yardır.
Yokuş aşağı ırmağa gidiyorum.
Hadi bas gaza. 20'a gidiyorum. Aa, 20'a gidiyorum.
Irmağa gidiyorum.
Huu, 20'a gidiyorum. Hilmi 20'a gidiyor. Bir de şimdi o scooter'da hızlı gidiyor ya, böyle rüzgar esiyor. Çok güzel oluyor.
Bu arada bunun performansı bayağı iyi. Bayağı iyi çekiyor beni şu an.
Ne kadar dengesiz biniyorsun öyle.
Ben biraz sallanıyorum. Ama performans çok iyi.
Evet evet.
Beni çekiyor baksana. Tekrar ırmağa gidiyorum.
Gidiyorum. <laughs> Dadaş ya işte. Dadaş olunca böyle oluyor.
Dadaş modu.
Gidiyorum. <laughs> 20'a gidiyorum. Aa. Bu arada gitmişken bulduğumuz bütün meyve ağaçlarından da çeşitli meyveler toplayacağız. Almadım poşet. Poşet almadım yanıma. Ama onu koyacak bir şey buluruz veya orada yeriz. Beyaz dut ağacı var ODTÜ'de iki tane gördüğüm. Çok güzel dutları var ama daha tam olmadı. Kara dut bir sürü var. Erik bayağı varmış. Biz o kadar olduğunu bilmiyorduk. Elma çok fazla var ama elma sevmiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Dut ağaçlarından bahsediyorsunuz galiba.
Bin bakayım.
Böyle olmaz. Dur bak, kamu spotu olsun sana.
Tamam.
Skuter'a tek kişi biniliyor.
Scooter'a tek kişi binin.
Evet, Sezer Irmak'a gittiğine göre ne boş yapıyor son arkadaşlar kameraman hanım. Meyve ağaçları. Ortada çok çeşitli meyve ağaçları var ama genelde aşılanmadığı için ya ekşi ya acı ya da çok meyve vermiyorlar. Mesela burada gördüğünüz gibi burada elma var. Hazır yağmur da yağmışken burada elma kırtlayabiliriz.
Bir arkadaşım
Evet, mesela bu elma acı. Bu elma olmamış. Bu elma çok
You don't like elma.
güzel değil ya, elma olmamış da. Herkesin tercihlerine saygılı bir ekibiz.
Ama olmuş elma sevmiyorum. Bak bu ağzım böyle buruşturuyor. Şu an çok garip hissediyorum.
Bak burada daha çok olmamış elma var.
Benim oda arkadaşım son bir haftadır Kurtlar Vadisi izliyor.
Senin o da arkadaşın ne zaman gitmiyor ya, gidiyor ya?
Hiçbir şey atlamadan bugün 48. bölüme geldi. Bilmiyorum.
Efendim?
Ben bu elmayı hiç sevmedim.
Ben de sevmedim. O elma olmamış.
Evet.
O elmanın biraz sıkıntıları var. Evet evet.
Ha, şu an burası elektrik makine bölümünden bir alt sokağa geçen arayol.
Sen de ablanın arkasından dur da düşmesin kız.
Şimdi Teknokent'e doğru gidiyoruz. Burada çünkü başka insanların da drone uçuşları yaptığı veya kendi yaptıkları Teknofest için droneları uçurduğu yerler var. Biz de oralara gideceğiz. Nispeten daha tenha demeyeyim ama boş alan. Otopark ama genelde boş otoparklar.
Burası kampüsün uzak yerleri çünkü.
Evet.
İnsanlar buraya genelde yatmaya geliyor sadece.
Burası uzak batı.
Burada eskiden futbol sahası vardı.
Hadi ya.
Tabii hocam, burası futbol sahasıydı.
Şimdi scooter'ı burada gaza bas bırak yaparak kendi kendine gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu sene 3 tane rapor yazıyoruz. Önceki sene 2 idi. Bu sene bir de final raporu eklendi. Final raporundan puan verilecek. Diğer iki rapor önceki seneki gibi puansız.
Araba kullanmayın herhalde.
Biz iki rapor...
Arkadaşlarımı bekliyorum ben.
<coughs> Elma <coughs> Boğazım elma kaçtı. Bu yüzden bu final raporu içinden koyacak materyal elde etmek için bu videoları çekiyoruz. Daha sonra oraya test sonucu, algoritma sonucunu koyacağız.
Sıkıyorsun ya, bayağı sıkıyorsun.
Biden. Şu an güzel bir yer bulduk. Şurası. Burası ikinci spor salonu ODTÜ'nün batı yurtlar tarafındaki. Bura kavaklık ve şok var. Burası bisiklet yolu. Arkamızda yol var. Sol tarafımız Teknokent. Bu taraf sizde sağ mı sol mu bilmiyorum. Buraya iniş alanlarını serip bir güzel video çekeceğiz. Wow!
Gene bir meyve ağacı buldu galiba bu arkadaş.
Çok güzel erik ağacı buldum.
Diyorsunuz. Oo, erik.
Otağımızı buraya kuruyoruz.
Kur bakayım.
Çadırcı.
Güzel miymiş? Demedim mi sana hala?
Buraya kurmuyoruz ya. Buraya erik yemeye geldik. Hadi devam. Arkaya.
Ama çocuk üzüldü şimdi. Çadırcıyı kullanıyoruz ama yemiz kendisi. Biz bir de yaşlı üyeleriz, tamam mı? Biz bu takımın beyinleriyiz.
Tamam mı?
Ben şu arkadaşın beynini çekmek istiyorum.
Yanlış yerden geliyorsun. 10x alman lazım.
Bak böyle yavaş hareketlerle gerdiriyoruz. Yavaş. Hiç hamur açtınız mı? Hani en son böyle kenarları gerdirirsiniz ya.
Evet evet.
Annem çok iyi yapar mesela onu. Yerleşim planı şu şekilde. İniş alanlarının birini buraya serdik. Diğerine serecek güzel bir yer bulacağız. Bir şey belirteyim. Biz de hep çekiniyoruz. Türk bayrağı değil. Teknofest'in bize verdiği ambulans iniş alanı ve muhtemelen Kızılay'ın veya o tip bir şeyi çağrıştıran bir sembolü var.
O insanlar da var. Güzel güzel.
Yo. Bu niye başlamıyor? Ha tamam, başlıyor.
Evet, drone gidiyor.
Saniyede 3 tane fotoğraf çekiyor bu arada drone uçarken. Önceden biz video çekiyorduk da fotoğraf daha iyi olur çünkü daha kaliteli oluyor videoya kıyasla. Böyle bir özellik olduğunu bilmiyordum. Bu özellik sevindim. Beni mutlu etti.
Drone bir yerlere gidiyor ama.
Drone'u uçurduk. İniş alanları serdik. Sonra drone'un gideceği bir yol belirledik. Bu yol boyunca drone'u uçurarak saniyede 3 fotoğraf çektik. 30'a yakın veri kaydettik. Buradan çektiğimiz fotoğraflar iniş alanı ve insan araba içeren. Normalde şu anda biz iniş alanlarını alıp başka yere götürüp oradan 30 tane fotoğraf, sonra başka yere götürüp oradan 30 tane fotoğraf çekip çekip her yere gezmeliydik. Ama bu iş düşündüğümüzden daha yorucuymuş.
Evet, otokampüsün büyük olması.
Evet. O yüzden laboratuvara gidiyoruz. Bugün yapay zeka modelimize 30 tane fotoğraf eklemiş bulunduk.